Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kuş pazarındayız. Bursa Kuş Pazarındayız. Bursa'nın klasiği. Bursa Kuş Pazarı'nı gezeceğiz. Fiyatları soracağız. Özellikle şimdi kuşlardan başlayacağız.
Evet, benim kuşlardan başlayalım.
Fatih Bey'in kuşlarından bahsedeceğiz. Antikacı Fatih. Fatih Koç değil mi?
Aynen.
Fatih Koç. Bak yanlış ismini de.
Aynen.
Fa- Fatih kuşlarını çeksene. Bak, gel. Nerede lan?
Abi şöyle gelebilirsin.
Amcasının oğlu yapışmış en son.
Evet, dev kuşlar.
Bunlarla ilgili bilgi ver.
Bunlar Homber, Polonya.
Abi neyle eşleştirdin bunu?
Deve kuşu. <laughs>
Deve kuşuyla hani Fatih harbiden deve kuşuyla mı eşleşti? Buna neyle besleyeceğiz ya? Eline bir alsana Fatih şunu ya. Aha. Fatih bu kaç santim, bu nedir be? Arkadaşlar böyle kuşları da bulmak da yakalamak da almak da. Fatih düşme kuşu alırken.
Abi nereden açılıyordu bu ya?
Ya kurban olayım. Hayvana bakın arkadaşlar. Abartısız ayı gibi bir şey. Maşallah neyle beslemişler. He maşallah. Cengocuğum. Maşallah bu ne ya? Fatih'ciğim fiyatı ne kuşların? iki bin. Vallahi sudan ucuz.
Aynen öyle.
Maşallah. Adı neydi markası?
Onberg.
Onberk.
Onberg.
Onberk. Enteresan kuşlar. Onberk. Arkadaşlar kuşları Fatih Koç. Antikacı Fatih derseniz bilirler. Valla farklı farklı kuşlar, farklı ırklar, değişik değişik kuşlar var. Şebaplar burada. Her vilayetten kuş var. Kanat posta jumbo mu bunlar? Bak içlerinden çok iyileri var. Hepsi de maşallah. Abi kaç para kanat postaların takımları? üç yüzden. Aşağıdakiler daha genç değil mi abi? Lokman abi seversin kanat postayı. Ne besliyorsun Lokman abi sen?
Şu an iki takım limon yaptım. Sadece limona yürüyeceğim.
Hep sadece limon besleyeceksin. O zaman limon bak, al sana limon. Karacabey'den şey, Çanakkale çıkışlı kuşlar.
Aldık ya.
He, iyisini seçmiştir o. O aldığı için ben kuş almıyorum. İyisini, iyisini seçiyor.
Hayır, ona söz verdim de oraya.
He, iyisini seçiyor, sonra getiriyor bize satmaya çalışıyor. Olmaz.
Yok, satmaz ya.
Abi sadece sende limon mu var? Sadece limon besliyorsun. Senin yeri görüyorum. Yer güzel. Böyle çıkartıyorsun o fayanslı yere. Yani banyo manyo yaptırıyorsun. Görüyorum onları. Aynen terasta bakıyorsun. Güzel. Sendeki limonlar güzel. Mehmet abideki limonlar da iyi ama. Mehmet Şengül'deki, hocadaki limonlar da iyi. Onların da şeyleri iyi yani. Kınaları, mınaları, ayak tertibatları güzel. Da sağ olsun bize bazen veriyor. Şarabiler. Arkadaşlar kuş pazarında her şey var.
Kalemicilerin çekti mi bunu?
Hayır abi. Ha, şebap her zaman severiz. Abi beyazlara ne diyorsun? Takım dört yüz. Maşallah hepsinin ayakları ayakları güzel ha. Genç değil mi hepsi? Maşallah. Ha, abi kardeş geldiniz mi? Şurada şu arkadaki çok teşkilatı çok kayık bir hayvan var orada. O çok iyi. Fatih abi şeyde yalnız. Fatih abi şu an akşam e, canlı yayındaydı. E, geç uyanmıştır. Fatih abi. Halil abi burada.
Elinin beğendiği yirmi lira bizde dayı.
Aa.
Akşam ben bunları.
Akşam Helal olsun.
yirmi lira. yirmi lira.
Bursa Kuş Pazarı'nın hızlı satıcılarından Halil Uslu.
Buyurun abi, kim diyormuş yirmi liraya kuş vermiyorlar diye. Veriyoruz biz.
Doğru. Bu sporu sen yapıyorsun.
Adamsın.
Fatih abi yapamıyor.
Fatih abim olsaydı hepsini alırdı. <laughs> yirmi lira abi. yirmi lira. Bizde ekmek var dayı, göz yok işte ekmek.
Doğru söylüyorsun. Halil abi ne diyorsa doğrudur. Halil Uslu. Bursa'nın en hızlı oyun kuşu satan abimizi. Arkadaşlar longlar, long face'ler.
Kaçıyor yirmi lira.
Uçurup kaçıracağız mı? Vallahi tam uçur kaçırmalı kuş.
Damızlığa kapat.
on numara. Abi bizim kuşları uçur kaçır. Kaç para abi tanesi?
yirmiye de var, yüze de var.
Doğru, kuşuna göre değişiyor.
Aynen.
Kuşuna göre değişiyor.
Vallahi yok amcaoğlu.
Aha, telefonu şarj bitti.